Eşsiz bir bağımsızlık mücadelesinin vücut bulmuş haliyle Cumhuriyetimizin 100. yılında aynı inanç ve kararlılıkla ilelebet sürdüreceğimiz bu bağımsızlık hikayesinin haklı gurur ve mutluluğunu yaşarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu şu cümle ilk günkü gibi kulaklarımızda yankılanıyor. Cumhuriyet fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. İşte bu nedenle Cumhuriyetimizin 100. yaşını doldurduğu bu günlerde yanan meşaleyi elimizden hiç bırakmayacağız. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine ülkemizi 100. yılında tek kelimeyle ifade edecek olsanız ne derdiniz diye sorduk ve Cumhuriyetimizin 100. yılına özel 100 kişiyle yapmış olduğumuz röportaj sizlerle.
Atatürk.
Benim için yaşam alanını ifade ediyor.
Barış olurdu.
Huzur olurdu.
Egemenlik diyebilirim.
Bağımsızlık derdim herhalde.
Modern derdim herhalde.
Benim için bu kelime güç olurdu.
Hoşgörü olurdu.
Ben çeşitlilik derdim.
Medeniyet demek isterim.
Tek kelime, tek şehir diyeyim o zaman Ankara.
Gençlik derim herhalde.
Özgür irade demek istiyorum.
Girişimcilik olurdu bence.
Barış kelimesi olurdu.
Dayanışma derdim.
Aile derdim ben.
Atatürk'ü ifade ediyor.
Tek kelimeyle evim diyebilirim.
Benim için kesinlikle Çanakkale olurdu.
Atatürk derdim.
Sevda derdim.
Gurur.
Kardeşlik derdim.
Adalet.
İstiklal.
Bağımsızlık.
Umut.
Özgürlük. Anavatan. İstiklal.
Mücadele.
İnkişaf.
Ay yıldız.
Misafirperverlik.
Tarih.
Hak.
Nutuk. Gelişmiş. İstikbal.
Demokrasi.
Gurur.
Sportif başarı.
Ay yıldız. Misak-ı milli.
Hürriyet.
Özgürlük. Eşitlik.
Şampiyonluk.
Teknoloji.
Umut.
Anıtkabir. Gazi.
Kahramanlık.
Kardeş ülke.
Filenin sultanları.
Umut. Solo Türk.
Zafer.
Türkiye geliyor. Özgürlük geliyor.
Tabii ki de Atatürk geliyor.
Sağlık.
Muhteşem.
Fevkalade. Güzel.
Özgürlük.
Bağımsızlık.
Memleket. Umut.
Eğitim.
Özgürlük. Mutluluk. Bağımsızlık. Özgürlük. Memleket.
Muhteşem.
Milliyetçilik. Huzur.
Hürriyet. İstiklal.
Özgürlük. Spor.
Atatürk. İzmir.
Gurur. Erdem. Anıtkabir.
Hürriyet. Mücadele.
Ay yıldız.
İstiklal.
Dirayet.
Özgürlük. Gurur. Harika. Millet derdim.
Ya benim aklıma da Atatürk geliyor.
Birlik, beraberlik.
Hiçbir zaman eskimeyecek, yeni nesillerle ilelebet devam edecek, birlik ve beraberlik içinde nice yüzyıllara.